Evet, şimdi devam edelim ee, çalışmamıza. İkinci testimize de bir göz atalım. Şimdi fiziksel anlamda iş yapabilmesi için hangilerinin olması gereklidir demiş. Evet, e, fiziksel anlamdaki iş için neydi? Bir kuvvete ihtiyacımız vardı. Bir de kuvvete paralel bir yer değiştirmeye ihtiyacımız var, değil mi? Bu yönde ya da bu yönde. O zaman cisme kuvvet etki etmesi tamam. E, cismin yer değiştirmesi gerekiyor. Hatta bu ikisi birbirine paralel olacak. Aslında atlamış birazcık ama e, cismin sabit hızla gitmesi e, arkadaşlar böyle bir şeye ihtiyaç yok. E, İlla olması gerekmez. Yani cismi sabit hızla yukarı doğru çıkartırken de cisim üzerine iş yapabilirsiniz. E, ama hızlandırarak da çıkartabilirsiniz ya da yatayda hızlandırarak da sürükleyebilirsiniz. O zaman bir ve iki aslında yeterlidir. Üçüncü gerekmeyebilir. Evet, şimdi elektrik motoru dört kilogram kütleli cismi sabit hızla yerden iki saniye yirmi metre yükseltmiş. Motorun gücünü sormuş bize. Evet, şimdi sabit hızla yükseltmiş, değil mi? Sabit hızla yükselttiği için sadece potansiyel enerji değişim var. Yani yapılan iş delta E P olacak. Güç yapılan iş bölü zamanda, yani birim zamanda yapılan iş diğer tabiriyle. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? E, cismin ne kadar potansiyel enerjisi değişmiş, değil mi? Bu da nedir? M çarpı G çarpı delta H cismin çıktığı yükseklik olarak yazılabilir X seviyesine göre. E, yerde duran bir cismi kütlesi dörtmüş, e, G on, H da yirmi metre yükseltmişiz. Ve bunu iki saniyede yapmışız. O zaman yaptığımız iş ne olur? Buradan iki gelirse yirmi çarpı yirmiden dört yüz olacaktır. Evet, çekirdek cisim F kuvveti yönünde hareket etmekteymiş. Buna göre verilen kuvvetlerden hangileri iş yapar diye sormuş. Evet, e, kuvvetin iş yapabilmesi için yer değiştirmeye paralel olması gerekir. Yer değiştirmeye dik olan kuvvetler iş yapmaz. Şimdi bizim burada aldığımız yol ya da yaptığımız yer değiştirme doğrusal yörüngede izlediğimiz için e, ikisi aynı şeydir. E, dolayısıyla e, burada bakın F bir ve G'ye dik. Dolayısıyla bu iki kuvvet cisim üzerinde iş yapmayacaktır. Cisim üzerinde iş yapan kuvvetler yer değiştirme ile birlikte e, aynı doğrultuda olan, yer değiştirmeye paralel olan F ve F S'dir. O zaman demek ki sadece bu kuvvetler cisim üzerinde iş yapıyor demeliyiz.
Evet, e, diğer sorumuz da ne yapmış? Durmakta olan bir cisme etkeden e, kuvvetin yola bağlı grafiğini göstermiş. Yapılan işi bize sormuş. Şimdi F X grafiği verilmiş. F X grafiğinin altında kalan alan yapılan işi verir. O zaman buradaki alanı işi, e, hesaplamamız lazım. Bu yapılan işi verecek. Bakın bu alanda bir kenarı kırk, diğer kenarı beş olan bir dörtgen. Dolayısıyla kırk çarpı beşten iki yüz jüllük bir iş yapılmış diyebiliriz. Evet, yatay eşbölmeli bir e, sürtünmeli yolda e, ilk başta durgun bir cismimiz var. Bu cisme e, F kuvveti beş Newton büyüklüğündeki kuvvet e, N noktasına kadar uygulanmış. Buraya kadar bu kuvvet uygulanıyor aralıksız olarak. E, buna göre e, şurada ne, buna göre noktalar arasındaki sürtünme kuvveti sabit ve üç Newton büyüklüğünde ise X cisim nerede durur diye sormuş. Evet, e, bu cisme e, bir yandan da üç Newton büyüklüğünde, değil mi, zıt yönde bir sürtünme kuvveti etki etmekte. Şimdi o zaman bu cisim nerede duracak? Bakın, e, bu cisim nerede duracak bakalım. Cisim X kadar yol alsın. Her aralık kaç metreymiş? Onu vermişim bize. Her bir aralığı şöyle atıyorum D kadar diyelim. Bakın bu kuvvet e, yer değiştirmemiz bu yönde aldığımız yol ya da e, bir, iki, üç D yol boyunca uygulanmış. O zaman e, bir kere F kuvveti cisim üzerine pozitif bir iş yapacak. Bir yandan da sürtünme kuvveti cisim üzerine negatif iş yapıp cismin enerjisini azaltacak. Yani o zaman F kuvvetinin kazandırdığı enerji e, cisim durduğu anda sürtünme kuvveti tarafından harcanmalı. E, çünkü cisim burada durgundu. E, son durumda da durgun. Demek ki kuvvetin kazandırdığı ne kadar iş varsa sürtünme kuvveti de bu kadar zıt yönde iş yapmalı ki e, bunun kazandırdığı enerjiyi bu harcamalı ve cisim tekrar durmalı. Şimdi e, beş Newton olan kuvvetimiz F çarpı bakın bir, iki, üç D değil mi? üç D yol boyunca uygulanmış. F S çarpı bu da ne kadar olacak bakalım. Bu da atıyorum arkadaşlar X kadar uygulansın. Şimdi F kuvveti kaçmış? beş Newton büyüklüğünde çarpı üç D dedim. Sürtünme kuvveti kaçmış? üç Newton büyüklüğünde. X yol kadar uygulanacak. Bakın üç ile üç sadeleşirse X eşittir beş D çıktı. O zaman buradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş D alırsa cisim ne yaptı? R noktasına geldi. Demek ki sorumuzun cevabı R olmalıymış.
Evet, iki kilogram kütleli cisim iki kuvvetin etkisinde on beş metre ileri K noktasına götürülerek yüz elli jülük bir iş yapılmış. F bir kuvveti kaç Newton'dur diye sormuş. Şimdi sürtünme olmadığı için bu kuvvetlerin bileşkesi net kuvvet olmalı. Yani cisim de buradan buraya hareket ettiği için on altı Newton'luk F iki kuvveti F bir kuvvetinden bir kere daha büyük olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla burada F neti ne yaparım? Büyük olan kuvvet on altı eksi F bir olarak tanımlayabilirim. Net kuvvet bu yönde. Şimdi bakın yer değiştirmemiz on beş metre. O zaman burada kuvvetin yaptığı iş neymiş? yüz elli jülmüş. yüz elli jüllük kuvvet de işte bu net kuvvetin yaptığı iş olacak. Bakın net kuvvet on beş metre yol boyunca uygulanmış. Yani F net çarpı on beş eşittir yüz elli olmalı. E, bu işlemi yaparsanız ne olur? F net de buradan e, yüz elli bölü on beşten sadeleşirse burası on kalır. Demek ki F net on Newton'muş. E, o zaman on altı eksi F bir eşittir on ise buradan F birin altı Newton olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sürtünme kuvvetinin on Newton olduğu yatay düzlemde durmakta olan iki kilogram kütleli cisme otuz Newton kuvvet uygulanmış. Cismin kazanacağı ivme kaç metre bölü saniye kare olur diye sormuş. Hemen sürtünme kuvvetini de bakın, cisim bu yönde sürüklemeye çalışacağı için burada sürtünme kuvveti on Newton kuvvet zıt yönde olacaktır. O zaman hemen Newton'un ikinci yasasını hatırlayalım. Bu neydi? M çarpı A. Evet. Bu durumda ee, net kuvvet otuz ile sürtünme kuvvetinin, yani F ile F'nin e, farkı olacak. Çünkü zıt yönlü kuvvetler. otuz eksi on eşittir. E, kütlemiz ikiymiş. iki çarpı A derseniz yirmi eşittir iki A ise A da buradan on metre bölü saniye kare çıkar. Evet, şimdi aynı yükseklikte bulunan e, farklı cisimlerin kütleleri arasındaki ilişkiyi bize vermiş. Potansiyel enerjiler arasındaki ilişkiyi diye sormuş. Potansiyel enerji hemen hatırlayalım neydi? M çarpı G çarpı H değil mi? E, bu durumda arkadaşlar. Şimdi M'ler aynıymış bakın. Pardon, e, M'lerin ilişkisini vermiş bize, özür dilerim. E, G'ler aynı. Çünkü cisimler aynı ortamda. Yer çekimi ivmesi hepsinde aynı. H'lar da bakın e, aynı yükseklikteymiş. O zaman eşitliğin şunları her cisimde, her üç cisimde de şu G ve H kısmı Aynı, sabit. O zaman potansiyel enerji E P diyeyim buna da. Ne ile? Bakın değişken ne burada? Kütle değil mi? Potansiyel enerji dikkat ederseniz e, kütle ile doğru orantılı. O zaman kütleler arasında bu ilişki varsa potansiyel enerji arasında da doğrudan bu ilişki olmalı değil mi? Yani kütlesi, yüksekliği ve e, aynı ortamda bulunduğu için G'si eşit olan M iki ve M üç kütle cisimlerin potansiyel enerjileri E iki ile E üç birbirine eşit büyüklükte olmalı. E, kütlesi daha küçük olan cismin e, aynı yükseklikte bulunduğu için ve aynı ortamda bulunduğu için e, potansiyel enerjisi diğerlerinden daha küçük olmalı. O zaman potansiyel enerjileri bu şekilde sıralayabiliriz. Yani kütle sıralamasının aynısı olmalıdır. Şimdi yer çekimi ivmesinin G olduğu bir yerde e, M kütleli cismin e, yerden yüksekliğini H olarak bize tanımlamış. Potansiyel enerjisini E olarak ifade etmiş. E, bu cisme ait grafiklerden hangileri doğrudur diye sormuş. Hemen yine potansiyel enerji neydi formül? M çarpı G çarpı H değil mi? Şimdi bakın e, potansiyel enerji kütle ile doğru orantılı. M ilk katına çıkarsa bu da ilk katına çıkıyor. G ile doğru orantılı. G ilk katına çıkarsa bu da ilk katına çıkıyor. H ile doğru orantılı. Değil mi? H mesela ilk katına çıkarsa bu da ilk katına çıkacak. Ya da H yarıya inerse bu da yarıya inecek. O zaman E P kütle ile doğru orantılı. E P G ile doğru orantılı. E P potansiyel enerji aynı zamanda H ile doğru orantılı değil mi? O zaman arkadaşlar bak burada doğru orantı grafiği var değil mi? Yani kütle nasıl değişirse bu da aynı şekilde değişmiş. Kütle ilk katına çıkarsa bu da ilk katına çıkacak. H ile grafik de aynı şekilde doğru orantı grafiği. Bu da doğru orantı grafiği. O zaman her üç grafik de bizim için doğru olmalı. Şimdi cismin yerden yüksekliğini H olarak e, olan B noktasına farklı şekillerde çıkartılmış. Şurası A noktası olsun diyelim ki A'dan B'ye e, şöyle üç farklı yoldan bir yolu, iki yolu ve üç yoldan çıkartmışız. Şimdi burada yapılan işler W bir işini yapmışız. iki nolu izlerken W iki, üç nolu yolu izlerken W üç işini yapalım. E, bakın yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş demiş bana. Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş demek potansiyel enerji değişimidir. Yani burada W yapılan işi potansiyel enerjideki değişim olarak alacağız. Bu durumda nedir bu? Potansiyel enerjideki değişimde cismin kütlesi sabit, yani kütle değişmiyor işlem sırasınca. G değişmiyor arkadaşlar. Cismin yüksekliği çok fazla bir şey değişmedi. G ile aynı alacağız. H değişiyor değil mi? M G delta H olmalı.
Şimdi bakın ister cisim bir nolu yolu izlesin, ister iki nolu yolu izlesin, isterse üç nolu yolu izlesin. Cisim ilkisinde A'dan B'ye H kadar yükseğe çıkıyor. Yani her üç yolda da aslında delta H aynı. E, M G zaten aynı. Aynı cismi çıkartıyorum. O zaman ne olmalı? Yapılan tüm işler demek ki birbirine eşitmiş değil mi? O zaman sorumuzun cevabı B şıkkı olmalı. Evet, e, diğer sorumuzda ne yapmış? Biraz aşağı indirelim. Şunu niye çalışmadı? Neyse. Ufak bir aksaklık yaşadık. Şunu çıkar tekrar takalım. Evet, sürtünmesiz e, yatay düzlem cismin kütlesini vermiş bize. İki kuvvet etkisinde K'dan L'ye kadar seksen santim çekilmiş. Birime dikkat. K noktasındaki enerjisi yirmi joule ve L noktasındaki enerjisi altmış joule olduğuna göre cisim buradan buraya geldiğinde altmış joule'lük bir enerjisi var. Buradaki ilk enerjisi de yirmi joule. Evet. E bir diyeyim buna. E iki diyeyim karışmasın. Evet. Ee, F kuvvetinin değeri kaç Newton'dur diye sormuş. Şimdi bakın. E, bu iki kuvvet cisim üzerine iş yapmış. E, K'dan L'ye gelene kadar enerjideki değişim delta E nedir? altmış eksi yirmi kırk jüllük bir enerji değişimi var. Şimdi ben şunu biliyorum. Kuvvetin yaptığı iş enerjideki değişim değil mi? Aslında mekanik enerji değişimi. Ama burada cismin potansiyel enerjisi değişmiyor. Çünkü yerden yüksekliği değişmiyor zaman doğrudan bir kinetik enerji değişimi olmalı. İşte kinetik enerji değişimi de bu kuvvetlerin yaptığı toplam işi ya da net işi vermeli. O zaman demek ki burada yapılan iş kırk jüle karşılık gelecek. Şimdi burada kuvvetlerden dikkat ederseniz F kuvveti pozitif iş yaparken on Newton kuvveti negatif iş yapmak durumunda. Niye? Çünkü F kuvveti yer değiştirme bu yönde delta X yer değiştirmeyle aynı yönde ama on Newton kuvveti zıt yönde. O zaman bakın buradaki yapılan işi de şöyle yazacağız. F kuvvetinin yaptığı iş eksi on Newton kuvvetinin yaptığı iş yapacağız. Şimdi burada yer değiştirmeye dikkat edelim. seksen santim vermiştim. Birim önemli bizim için. O zaman bizim yaptığımız yer değiştirme delta x seksen santim. Bunu metreye çevirmem lazım. Yani seksen bölü yüz metre değil mi?
sekiz bölü on metre olarak delta x'imizi ne yaptık? Bulmuş olduk. O zaman şöyle yapmam lazım. F kuvvetinin yaptığı iş F çarpı değil mi? sekiz bölü on ya da sıfır virgül sekiz eksi on Newton'luk kuvvet negatif iş yapıyor çünkü yer değiştirmeye zıt yönde. O zaman yaptığı işi eksi alacağım. Bunun yaptığı iş sekiz bölü on eşittir kırkmış. O zaman F çarpı sekiz bölü on. İsterseniz bunu sekiz bölü on parantezine yazabiliriz ama şöyle yapabiliriz. Eşit eksi sekiz eşittir kırk ise F kuvveti çarpı sekiz bölü on eşittir. Eksi sekiz buraya artı olarak geçerse kırk sekiz olur. O zaman bu sekizi de kırk sekiz sadeleştirirseniz altı kaldı burada. on da buraya çarpı olarak geçerse F buradan altmış Newton büyüklüğünde çıktı. Demek ki F kuvveti altmış Newton olmalıymış. Şimdi Newton hareket yasaları ile ilgili bir soru. Cismin ağırlığını üç Newton olarak vermiş. O zaman şöyle M G'sini üç Newton olarak bir gösterelim. Bunun da M G'si üç Newton. Bunun da ağırlığı M G'si üç Newton. Şimdi yüzeylerin cismin tepki kuvvetleri bakın. N bir tepki kuvveti bu şekilde değil mi? Cisme doğru. N iki tepki kuvvetini şöyle göstereyim. Böyle. N üç tepki kuvvetini de ister böyle gösterin, isterseniz şu şekilde gösterin, fark etmez. Şimdi cisimler dengede ise, bana bakın sonra dengede olduğunu bahsetmiş. O zaman demek ki bu cismi etkeden düşey yöndeki kuvvetlerle aşağı doğru olan düşey aşağı kuvvetlerle düşey yukarı olan kuvvetler birbirini dengelemeli. Çünkü net kuvvet sıfır olacak. Bak o zaman burada N bir artı üç aşağı yönlü olan kuvvetler eşittir altı olmalı. Ya da üç F altı F değil. O zaman N bir ne oldu? üç F büyüklüğünde çıktı. Şimdi burada N iki kuvveti bakın yukarı yönde F ve üç F. Pardon şurada, şurada üç F yazayım şunları. üç Newton değil. Ee, üç F'lik kuvvet aşağı yönde. Değil mi? F ve üç F aşağı doğru. O zaman yukarı yönde olan N iki yüzeyin gösterdiği normal ya da dik kuvvet ya da tepki kuvveti. Hem ağırlığı hem de bu kuvveti dengelemeli F kuvvetini. O zaman dört F büyüklüğünde olmalı. Şimdi N üç de yatay denge gereği bakın burada bir sürtünme kuvveti olmalı. Ve sürtünme kuvveti şu üç F'lik ağırlığı dengeleyecek. Şu N üç kuvveti de ne yapmalı? iki F'lik kuvveti dengelemeli ki yatay denge sağlansın. O zaman N üçte iki F olacak. O zaman ne çıktı sıralamamız? N iki, N bir, N üç çıktı değil mi?
Evet, sürtünme yatay düzlemde bir F kuvveti ile harekete geçirilen bir cismin ivmesini vermiş bize. Sürtünme kuvveti on Newton olduğuna göre F kaç Newton'dur diye sormuş. Evet, şöyle bir yatay F kuvveti uygulanmış. Sürtünme kuvveti F S on Newton büyüklüğünde ve cismin hareket ivmesi de üç metre bölü saniye kareymiş. Evet, ee, evet bundan sonra yapacağımız şey ne aslında? Newton ikinci yasasını uygulamak. F eşittir M çarpı A. Ee, bakın cisim harekete geçmişse F kuvveti F S'den büyük olmalı. Sürtünmeden büyük olmalı ki harekete geçsin, değil mi? Ee, dolayısıyla arkadaşlar net kuvvet F eksi F S olarak yazılmalı. M çarpı A yazdım. Bakın, F kuvvetini bilmiyorum. Eksi on eşittir. Ee, kütleyi biliyorum iki. A'yı biliyorum üç. O zaman F eksi on eşittir altı ise eksi on buraya artı geçerse on artı altıdan F kuvveti on altı Newton büyüklüğündeymiş. Şimdi farklı cisimlerde aynı kütleyi harekete geçirebilecek en küçük yere paralel kuvvetler birbirinden farklıymış. Buna göre hangi yargı doğrudur diyor. Şimdi burada bakın kütle aynı. Ee, aynı cisim var herhalde. Aynı kütle var. E, cismin boyutları çok net olarak vermemiş bana ama e, sorun çözümünü etkilemeyecek zaten. Bakın, e, bu durumda şu F bir, F iki, F üç kuvvetleri birbirinden farklı ise bu kuvvetler şimdi ne olmalı? Bu kuvvetler cismin harekete geçmesi için bir kere e, zeminin arasında bir statik sürtünme kuvveti oluşacak ilk anda. F bir kuvveti buradaki statik sürtünme kuvvetini maksimum değerini aşmalı. Bunu F S bir değil. Buna F S iki etkilesin. Buna da F S üç etkilesin. Evet, e, bu tüm kuvvetlerin harekete geçme koşulu e, uygulanan kuvvetin e, cisimle yüzey arasındaki statik sürtünme kuvvetinin oluşacak statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini aşmasıdır. Eğer bu kuvvetler farklıysa demek ki şu F S bir, F S iki ve F S üç olarak tanımladığımız kuvvetler de birbirinden farklı olmalı. Şimdi bu sürtünme kuvvetlerinin farklılığını belirleyen şey ne acaba? Buradaki e, tanımladığımız kuvvetler zeminle cisim arasındaki statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerleri. Şimdi bu statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini ne yapıyorduk? K çarpı N ile hesaplayabiliriz, değil mi? N ile yüzeyin normal kuvveti. Şimdi bakın e, tüm cisimler yatayda tanımlanmış. Ağırlıkları M G kadar. Dolayısıyla zemine M G kadar etki bulundukları için zemine ne yapıyor? Bu cisimlere, değil mi? M G kadarlık bir e, dik kuvvet uygulayacak. Evet. Cismin ağırlığı.
Bu durumda sürtünme kuvvetini K M G olarak burada e, maksimum değerini tanımlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, aynı cisim, bakın M'ler aynı, G'ler aynı, aynı ortamdalar. O zaman sürtünme kuvvetinin e, farklı olmasının sebebi nedir? K sürtünme katsayılarının farklı olması. Sürtünme katsayıları ya da kuvvetleri niye farklı derseniz çünkü yüzeyler farklı değil mi? Yani yüzeylerin farklılığından kaynaklanan bir e, değişkenlik var burada. Esas değişken burada dediğim gibi farklı, her yüzeyin e, sürtünme katsayısının farklı olması. Evet. Şimdi buna göre bakarsak yüzeyler farklı olduğu için sürtünme kuvvetleri birbirinden farklı demiş. Doğru. Esas e, değişken sürtünme katsayısı ama bu da sürtünme kuvvetinin farklılığına yol açtı. Çünkü ağırlık ya da normal kuvvet aynı. Zemine etkileyen dik kuvvetler aynıdır demiş. Evet, hepsinde bakın zemine etkileyen kuvvet cismin ağırlığı kadar. Çünkü cisim bu ağırlığını zemine olduğu gibi dik olarak yansıttı. Dolayısıyla bunda da bir sıkıntımız yok. F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin farklı olmasının nedeni cismin yüzey alanının farklı olması demiş. Şimdi cismin yüzey alanı farklı olsa dahi boyutları farklı olabilir. E, yalnız e, yüzeye yapılan dik etki gene ağırlık kadar olacak. Yüzeyin dik kuvveti de gene ağırlık kadar olacağı için e, yüzey alanında etkili olmayacaktır burada. Yüzey alanı ne olursa olsun e, cismin ağırlığı M G olduğu için her üç şekilde de yine e, dik kuvvet aynı olur. Yani şu N kısmı aynı olacak. E, dolayısıyla arkadaşlar bundan kaynaklanan bir farklılık yok. Dolayısıyla sorumuz cevabı bir ve iki olmalı. Evet, e, hangi e, cisimler dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir demiş. Bakın dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olan cisimlerde F net eşittir sıfırdır. Dolayısıyla eylemsizlik ilkesi gereği bu cisimler duruyorsa durmaya, hareketliyse sabit hızla harekete devam eder. Yani ivmesiz hareket yapar. Frene basan bir araç hızının büyüklüğü tabii ki değişecek. Dolayısıyla dengelenmiş bir etkisi değildir. Frenin uyguladığı bir e, ya da yol açtığı bir e, şey var. Hem balataların hem de e, zemin arasındaki sürtünmenin etkisindedir. E, eğik düzlem üzerinde duran bir cisim. Şimdi duran bir cisim demiş bana. Cisim eğik düzlem üzerinde şu şekilde dengede kalabilir. Sıkıntı yok. Ee, burada ağırlığın yatay bileşeni ile sürtünme kuvveti birbirini dengelemeli ki cisim dursun, yani konumunu korusun.
E, o yüzden bu dengelenmiş kuvvet etkisidir. Sabit hızla hareket eden bir araç da bakın ivmesiz hareket yapıyordur. Yani bu durumda bu da dengelenmiş kuvvetlerin etkisidir diyebiliriz. Çünkü şu iki cisim konumunu ya da hareketini koruyabilmiş ama bu cisim hareketini koruyamamış, yavaşlayacak. Dolayısıyla bir ve iki olur. Pardon, özür dilerim, iki ve üç olur sorumuzun cevabı. Evet, e, sorularımız bitmiş. Evet. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.